Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma bir haftadan beri video gelmiyordu. İnşallah kusura bakmazsınız. Şimdi videomuza geçelim. Gülmeme challenge'ımız Harry Potter olarak yaptık. Şimdi geçelim gülmeme challenge'ımıza.
Show. Evet, bir şey soracağım. Sevgili olalım mı? Ne? Çıkalım diyorum. Ne? Anam diyorum anam. Amına koy. Lan yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koy? Çarpılmış. Cenabet gezmekten. Ne bakıyor? Sen kimsin ya? Nereden geldin? Benim adım Sirius Black. Ama babam bana Süleyman derdi. Manyak. Naber Harry? Ana. Ensesinden kafa çıktı. Kaçma lan. Allah belanı. İki yüzlü piç. <laughs> Lan yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koy? Çarpılmış. Cenabet gezmekten. Ne bakıyor? Ne haber? Hı? Sen nesin lan? Cinim ben. Bu ne zübire felak. Ne diyorsun be? Felak okuyor. Allah kabul etsin. Sana benim kobrayı göstereceğim şimdi. Kobralı mobralı konuşma lan. Asayı gözüne sokarım ha. Geliyor. He? Çıkaracağım yılanı sikeyim.
Hele kızlar banyosunda ikizlerken yakalandın, doğru mu?
Vallahi yalan. Hem bizim okulda güzel kız yok ki. Bir Hermione var da Kezban. Neredin lan sen?
Sıçtı. Hemen sana hediye gelmiş.
Vallahi de. He. <laughs> Acabası ne geldi? Bakayım. Bu ne la? Görünmezlik pelerini.
Kızlar banyosuna gidelim hemen.
Hocaya sorduğu soruya bak ya. 5 vakit namazı akşam 2.30 sabah 2.30 olarak kılsak olur mu diye sordu ya.
Merak ettim.
Mal bu çocuk.
Bu yılki okul birincimiz Harry Potter.
Aha.
Vay helal olsun dostum, adamsın lan my nigga.
Arap sakin ol. Hocam bu odanın haline öbek öbek sıçmışsınız.
Hayır Harry. Bunlar büyü.
Hı?
Şaka lan şaka. Sıçtım oğlum. Yaşlılık.
Şş, bak bak. Burada diyor ki namazın her hareketinde aynı sureyi okusanız da olur diyor. E ben hep Fatiha'yı okurum o zaman. Hı, olur mu öyle mübarek? Sen sus Arap.
Hadi aç Harry.
Açayım mı lan? Aç. Açayım mı?
Yes.
Hadi bismillah. Ananın amına bu ne? Snape Hoca seni görmesin Harry. Çok kızmış. Çiğ köfte yer misiniz efendim? Yoksa ben alayım. Ananı sikeyim hadi. Ben bu asayı alıyorum.
Unutma sen seçilmiş kişisin Harry. Anan da güzel kadındı. Bir göğüsleri vardı.
Asayı götüne sokacağım.
Eve gitmek garip bir duygu. Değil mi?
Eve gitmiyorum. Karıya. Bu ne Harry? Bilmiyorum, hediye galiba.
Ya açsana. İnanmıyorum Tofaş 2000. Hem de tüplü.
Kim gönderdi lan bu? Bakın arkadaşlar top buldum. Bunu Harry'nin götüne sokacağım. Hı, bok sokarsın. Geldi yakala. Amuçuk. Fi. Dinleme şu piçi. Her bunu acilen bu felsefe taşını bulmamız lazım. Bak Türklerin çok güzel bir sözü var. Eşeği sağlam kazığa bağla ki kazık eşeğe girmesin. Ne diyorsun be? Ben de
Evet arkadaşlar, Harry Potter 2. bölümüne geçiyoruz.
Ne var Arap? Gazeteyi okudun mu? Yok okumadım, ne olmuş? Adama bak lan, daha bir şeyden haberi yok. Dur ben sana anlatayım ne olduğunu. Voldemort Büyücü Türk Gazetesi'ne açıklama yapmış. Hogwarts'ı basacağım demiş. Herkesin ağzını edeceğim demiş. Bil bakalım kimin yüzünden? Ne bileyim kimin yüzünden oğlum? Tabii ki senin yüzünden gerizekalı. Benimle ne alakası var lan? Ayrıca bana ne diyorsan sana iki katı girsin pislik. Lan Voldemort'u sen sarmadın mı bizim başımıza? Çelik ayna çelik ayna bana ne diyorsun iki katı girsin. Bu çocuk tam bir gerizekalı. Sıçılmış kişiymiş. Papucumun sıçılmışı.
Bir daha heyye bağırdığınızı görürsem suratınıza tükürürüm, tamam mı? <laughs> Dur hey, ağlama. Pardon, oturabilir miyim? Başka yer yok da. Tabii canım, ne demek, buyur otur. Teşekkür edeyim. Ben Ron Weasley. Ben de Harry Potter. Ha? Harry Potter mı? Hani şu alnında şey izi olan. Ne izi? TEDAŞ. He. <laughs> Vay baban kemone. <laughs> Bir şey lazım mı çocuklar? Gerek yok. Ben evden getirdim. Sen biz oradan iki tane tavuk döner versene ya. Bu fakir piçin parası yok galiba. Al. Ha siktir. Yemeğini yesene Harry. Yiyemiyorum Hagrid. Herkes bana bakıyor. Nasıl yiyeyim? Resmen porno yıldızı muamelesi görüyorum. Herkes beni tanıyor. Şu alnımdaki TEDAŞ izi yüzünden. Herkes beni biliyor. Sıçılmış kişiymişim ben. Nasıl oldu bu? Hepsi babanın yüzünden Harry. Babamla ne alakası var ya? Baban kayıp kaçak bedelini ödemeyi reddetti Harry. TEDAŞ'tan evinize görevli bir memur gönderdiler. Memur mu? Şşt! Adını anmıyoruz o memurun. Korkunç bir adamdı Harry. Faturayı bir gün geciktirsen hemen kapında bitiverirdi. Yaz kış dinlemez elektriğini kesiverirdi. Vay pezevenk ya. Öyle deme Harry. Sonuçta onlar da işlerini yapıyor. Bu kadar mı ya? Yok devamı da var da tuvalete gideceğim ben. Hı? Ne? Harry aç artık şunu da içinde ne varmış görelim lan. He. Açayım mı lan, ne diyorsunuz he? Hı? Evet. Duyamadım. Evet. Motherfucker. Bismillah. Allah belanı. Kapan artık amına. Elinin ayağına sokayım hey. Harry ne oldu yine? Ne mi oldu çok mu merak ediyorsun? Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver, üstüne oturacağım hemen. Harry iyice bunalıma girmiş. Bir şeyler yapmamız lazım Ron. Doğru söylüyorsun. Sen bir öpsen belki kendine gelir. Ne diyorsun be? Mezara mı götüreceksin kızım? Ne olacak bir kere öpse? Aha çifte kumrulara bak hele, ne yapıyorsunuz lan burada? Gelirken ormanda sizin sıçılmış kişiyi gördük. Asanın üstüne oturmuş bekliyor öyle. Ne biçim arkadaşsınız lan, gidip bir yardım etsenize. Malfoy bir siktir git ya. Sana ne lan havuç? Seninle mi konuşuyorum ben sokuk? İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız. Son gün olsun. Şarkı söylemos. Piu. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan. Şimdi müdürünüz konuşma yapacak. Merhaba sevgili öğrenciler, okulumuza hoş geldiniz. Ben müdürünüz Dumbledore. Kadınlardan hoşlanmam, erkeklerden daha çok hoşlanırım. Hele ki erkek öğrencilere var ya bayılırım.
Zaferinden bahsediyorsun sen.
Bu Vampir filminde oynamıyor muydu lan? Yok lan o geçen sene oğlum, sevdiği kızı emekledi diye setten atmışlar bunu. Ay ne güzel müzik değil mi? Nesi güzel be, kulağıma asa sokuyorlar şu an. Ay bir şey de beğen be. Beğenmiyorum, zorlama ben neyinle. Aha Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan, sıçılmış kışı. Selamun aleyküm, ben Malfoy. Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş. Sen ne bakıyorsun lan sıçılmış ki? Harry Potter! Sen ben ahli ben ağzına sıçtı bunun çocuğu, seni nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın, utanmadın mı hiç? Ne yaptım hocam? Öğretmenler masasına sıçmışsın. Vallahi yalan hocam. Müdürüm inanmayın siz bu dört göze. Herkes görmüş sıçtığını, arkadaşları ispiyonladı bizi. Hem de osura osura sıçmış. Ne biçim öğrenci yetiştiriyorsunuz la bu okulda? Lan bir siktir git şuradan, biz bir de çocuğa git masanın üstüne sıç diye. Bu sıçın cezası belli, okuldan atılacak. Ayrıca bir ay boyunca okulun temizliğini bu piç yapacak. İyi. Bir de biri bir şey yaptığını görürsem. Bizzat ben ağzına sıçacağım seni, duydun mu lan? Dört göz. Çok pis bakıyorlar, siktirler bari. Neyin tribini atıyorsun oğlum? Az daha okuldan atılıyormuşsun. Ne olmuş? Ayrıca ben sıçmadım ki, sen de biliyorsun. Lan kodumunun havucu neyin tribini atıyor oğlum? Masanın üstüne sıçtığını herkes görmüş ki niye yalan söylüyorsun? Lan göt! Yapsam yaptım derim değil mi? Niye yalan söyleyeyim lan sikik? Ya 2 dakika dur, hey nereye gidiyorsun? Bırakıyorum okulu ben, bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter. Sokacağım seçilmiş kişilere de Voldemort'una da, ergenim oğlum ben, ergen. Meme görmek istiyorum ben, meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yaradı yok insan, hayrına bir hocam falan yapar, onu da yaptı. O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Zaten 30 kilo falansın. Ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun sarı pipi? Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk. Uyudun mu? Yok söyle. Ben Hermione'ye çıkma teklif etsem kabul eder mi sence lan? Etmez, boşuna uğraşma. Niye la? Bizim sınıftaki Arap'tan hoşlanıyor oğlum o. Hı? Arap mı? Benim ne eksiğim var Arap'tan? Harbiden soruyor mu bunu? Neyse ben tuvalete gidiyorum. Hocam ne oldu hocam? İyi misin hocam? Baksana bana. <laughs> Kaçın buradan. Lan oğlum ne bakıyorsunuz sence, çünkü görmüş gibi yardım etsenize lan. Kaçın buradan, o geliyor. Kim geliyor ya? Kim? Kim geliyor acaba? Anamı?
Beni seninle tanıştıranlar hepsi girsin cennet.
Voldi bugün bankaya gittim, gene bizim paralar yatmamış. Ne iş? He bu ay öyle bir şey oldu ama önümüzdeki ay iki maaş birden yatıracağım ben, merak etmeyin siz. Geçen gün Harry Potter'lar konuşurken duydum. Burun estetiği için para biriktiriyormuşsun. O yüzden mi bizim paraları yatırmadın lan burunsuz piç? Sen kime piç diyorsun lan sokuk? Voldi senin burnun neden yok? Yeter be! Ne burunmuş arkadaş, ben çok mu mutluyum? Vallahi efendim hiç eksikliğini hissettirmiyoruz maşallah. Tamam burnum olmayabilir ama işte Johnny Sins'e benziyor, bu bana yetiyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Burun farkıyla oyunda ama. <laughs>
Görüşmek üzere.